Gəlmədə. Ayana qısa. Hə, pusu. İrət. Buqdur. Ayana nə kişidə bu. Ay Şəlihəmiz çox istəyir. Ay Şildən bir dənə de deyim. Ay Şildən şey de, nə söyləyəcəm bu tərənnəmə? Heçincə sevmir bu evdə vaqət. Yenə başladı bombululuğa. Faktdır da. Səninlə fantazi yaratmağı sevirəm balam. Qulağmdan düşdü. Ay sağ ol. Gəl <laughs> bir şey yoxlayaq. Bax bu heç vaq yoxlamamış tox. <laughs> Kim sevirse idmanı Bir, iki, üç, dört Polat'tan olar canı Bir, iki, üç, dört Dedi lan karşı göz değmesin Bu yüzüm de var Ola Ola ben bu güne kadar bunu niye yok ama bir şey Başka tema değil bu Oh yeah baby Az <laughs> düşün hem tanzıkta düş <laughs> Düş daha Ağzı kanca Az o telalvada da verdi ha Ay sol. On bir əldə verə bilərsən? Tərbiyəsiz. Aç başa düşdün, getmə. Qalxıb banmamasan oyanmayacaqlar da bunlar. Nə oh. <laughs> dedin <Maldidin> o sözü? Allah <laughs> <laughs> həri. <laughs> Biraz aşağı git aşağı. Biraz aşağılara da karşı. Elim yoruldu ya kakaş. Sındırın mı kamerayı? Sındırın. Yakışık. Galatala dok. Babla ağırlı ol. Ay da benim telefonu bana akşam yatağımda abone koymuştum. Abone abone değildi bak. Abone değil yatağımda da abone koymuştum. Abone değildi bak. Abone de nere oldu? Eh ne kışa var. Aradan olmuşsan. O yüzden iyi ki daha diyorsan. Şu taş kız aktı öyle. Ben ineyim. Ay böyle ayağımdan meyitiyse var. Ödüm ağzıma çaldı. Çat ayakları yuva. Bizki çora fara dağış. Çorak nana Oy. Yere çiğ de ağabı. oldu. Azara yaka çıktı. Ad, dağın nana olsun ee. Az bu Az bu ne kerimdi? <laughs> az çeyas sen söyle. Ne zaman indi ne Ne Az. Ne dersen az dimdi. Oo. Oh, az matın kızına söz disənə problem lazımdır əsəb problem lazımdır get oğul çevir mənimə oğul sən ağış bunu dağıdacəm gedəcə ə gəl sən bir otolla ayamdısən saplıaq deməmişdim gəl mə Cetal, cə? e, A, A, sapryak, bu məhliyə ha həm həm nədir həm həm nədir oboguna həm həm deyirəm mi belə qəşəng hava var itimlə qardaşımsa məni apar evə dazmağa çıxmış o qaç pançito gedəyləm hadi nəzurdubun kimi Ha bu da təzə temadır <laughs> deyəsən. Ələsgər, hala girdin, ələsgər, bilirəm alt sıva içindəsən, çıx. Ələsgər, məşduluq maşın qaldırıb la. Ələsgər, mənə çirinc elə va. Ay da, yemək gətirən aparatım yoxa çıxdı. Ələsgər, lay, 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 lay. Yey, adab yeməklərimi çaqma, uğraş. Sənəz bilməyəm. gelme İsrafil Fezai görece. Koydursun. Lazım dur ha şey bile. Yok çay bırak onu. Köve elim. Tatağımız eliler burada. Çağırın mı yol bizimdir, Ne lan sana çırba. Eliler lazım değil <laughs> mi? Lan şey elimi kana bulamam. Al siz cadın oy ala çişişine karışmayın. Hem zozlara bırakıplar. Hasan da çay mı? Ver baba bir defa daha zor, da hamla zora fatelemiş tozma. Asabada mı mevzus bir sos ki yeri yoktu. Şşt açmayın da bak maskemi karabelemiş tozmanandı. Gördün almışam sağ. Poşa dəysin. Nə oldu be balam? Əlaçay? Yaxşı işte, da bağışda işte, xətra dəydim. Atvalı da? Gəl onu yax qıra. Etdim istəmirəm. Çək də qamış o vuzqurt. Yaşamaq ah, istəmirəm. Ürəyim çəkinir. Ay Allah məğlüm de. Ay Allah! Şəxs! Dədə nə edirsən? Poşna bala, bəs sılıqdır. Oy, ha bu nədir? Ay bala. Qaqa dost olmaq olar səndən. Vuzqurt sənə xoşum gəlmə. Ən sevdiyin rəng hansıdır? Mamaqın rəngi. Gəl burda. Sümil xoşlayırsan? Mamafonla batarcan Instagram. hepsi karşılıyor et, sen bitti şof kaka bir daha buna bak bana mı dök. Uf ufff kıza bak hanım Yes artık yasak bilirim ay bu la anamız çöp lan şof bitti la anam haram hocam ay şofların üstünden yakışıklısın ha sen de beni çağırsın bu çiçeği ileri tırıla tırıla ben de okumuşam ee sen de ben de be, kutumuşam şofla deyə kalkdır, rol qaldır, baxınlar, 2 manatlı kontur göndərəcəm. Bu şey nə yapdı, niyə baxırsan? Heç də belə mırtaq. Özdə deşikdə. Çəkil. İnşandarmarsan, bax, içində nə görürsən? Provet, canım. Qayğına. Ora sanda <laughs> <laughs> palit eləməsin, ha? Gül elə belə şıtçıq gül. Biraz da mənnə məşqlə olaz. E? Az nə? Elisən adı oxuyub alim ola, can güya. Mən hekim he, olacağam. Oxu yaz, sən tamatı qırarsan. Bugünkü dərsimizi kim bilir? Aski'dən yoxsa sıfırımız hazırdır. Ve biraz da ben oynayayım. İyi ver mi de az verme Ben de bir ben de, ben de, de, ben de, de. biraz oynayayım. E ne oldu? Hadi ya. Hadi. Ayda. Yadımdan çıkıp ayağımı poğa basmıştım. Özüm herkese dost takmışlar. Allah Allah nasıl sen dostum oğlum? zat ne edeyim ben koyma. Başımı yanıla. Söndür kameranı. Görürsünüz baş ayırım. Benim kabağımda boş ayırım. Allah senin kabağında başladı. Başımı bayılmadım. Tırmanımı da. <laughs> <Cennemi de dörü. gülüyor> la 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 la. De eşşey oğlu eşşey. Dede senin üstüm abraları. Dedem seni var. Sen batırım ben de yakıştırırım. Cehennem olup ki bir gün. Onda el az bana batacak. Ay mama öyle böyle oynayırdım da. Çık çık çık. Hıçlaf. Öyle tanışmağı deli de var. <laughs> Adam kişi olarak. Özünü ha bile hop. boyda şey yiysen. Ne yaptın kılı şey versen. Ey, abla səsdə. Maranın səsi də ola bu. Hardan gətirabsən? Deyin mənə istirəm. Ana. Ay ayan ay, durma. Kaç qədər zəhmət olmasın, qalx da. Yox, axod yoxdur. Bir də nə qədər oturarsan da yenə. Atdıq buz qatba. Ax, deyəm bir dəfə dağaç da yoxlayaq da tam təzə olsun, fərqli. İstəmə at. Az necər pox musun o gətirib qapının ağzına töymə. A bu qəhiyyə bax hey sən. Az cim olmuşsan hey sən. Tezə şuraya at. Atıram səni. Amma təlbəyofsansən. Anam. Elə icəm. Baş o çatasızam indi. Amma hey ilə beyl oğlan bilmirsən ha. Gəl lan. Naldı tezə də ran toxun çatmadı. Az ha bu deyil 50 at ver. Ay məgarsan burda. Oğur açdı, bir də acdıq <laughs> <B> gəl. <laughs> Dəhşət. Ay yetim natarsan, al. Nədir? Yerə fızqırtı oyna, ona qayf dala. Bala. Azar. Qışın sənə uçuram. İstəmirəm də. Düşə dəvlə. Dur tapdıraz burdan laçar. Qaşa natarsan can ayi. Xal üreym, sən natarsan canım. Sehləm gedik bunlar. Apa, apa, düşə şərin deyib yıxılıb ağcır alasıyor. Mən oynamaq istəmirəm. Düşürəm. Baner'a çekeyim, yorga uh -huh. kanla karır. Hıh <laughs> ay bu <bula>. ne? <laughs> <laughs> Yasaksa yasak benim umurumda değil. Sen ananı ısmarlayayım. Al saç okulu kalem okula. Yaşasın. Keşke kesme yanıma lan. Sana faiz vermem. Lan söyle. Sözü veriyorum da söyle. Keşke <laughs> kumasa söhbet edeyim. Sözünden ise samit var. <laughs> Yakında mehtap başlayacak biraz tez de. Ne oldu? Ah ayım çam ver yatağıma. Atan çəhdiyə bilərəsən. Yaramdan. Biraz sakit, başım ağrıyır. Biraz Bir da. Bir <laughs> qırıqda? Apala, dura yaxa. Nə olub yenə? Saatdan xəbərin var, gün orta olur o şey. Səhər 9-dur hələ. Bütün günü tısvur yat. Senden adam olmayacak. Hey ee, mama. Dur geç süreyi al da birazdan dizin karnıma zehr tut. He ee, yakıştı. Alma üzüm alırım Allah beni hiç kime muhtac elemez. Mama besti. Zamanın uşağı maşını yürü bir dişe sürek getirir eve sen de yat bütün gün. Mama. Bütün gün, bütün gün otur gir gir bak o telefon elinden düşmesin. Yakıştı işte, kurban olayım. Zahmet sev uşağı eşşek boyu Bu da gıda bela olsun. Ben kime güvenip koz alırım Ay Allah. Ya, yakıştı. Zehri mar yakışı, çor yakışı. Eşşek boyu dolum sen hele aynı ve tuman alan Yakıştı işte, mama. Sarmama. mama. Bütün gün o iski vraqda çıq çıq eşələməkdən özü ay iştapir. İş. Siz məhkəmədirəm, öləndən sonra biləs söz. Onda çox axtaraz söz mə. E Nə? Vaxtında evlən, sidini dözsən, bu da uşaqların var idi. Harda? Onda mən söz qaytırmam, dedəsina oxşamış. Sevgilim hardasan? Ne pişirirsen sen bacı? Lobi yaz bu. Yes, yes, yes en sevdiğim yevşuma bulacağım. İçisinden birini seç. Haban satıran bak haban. <laughs> Allah'ım neydi günahım? Düzelenmişsen <laughs> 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 düzelenmişsen baka bile öğren. Boyun üstte. Faka maka freestyle life. Allah heri. Davet amin uşaklar. Eee sen at kalbi ve söz verende danışarsan. danışarsa. Özürlü say kaka. Ay da o nedir? Kimse işi fora. Kimse işi fora. Böğrem kalktı. Sazam indi. Gelme, gelme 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 Aliço gelme gelme komutanım komutanım anlaşılmadı anlaşılmadı komutanım gelme gelme gelme, gelme. Aliço Ben yumağımı yemişem kaşatında gezerem sen ise baykış gibi içeride kalmışsan tara tara tay tay azık azı, azı. Yürü azık yürü, yürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürürür və bombo hədiyyəsiz nə tutduğunu? nə deyir, nə deyir? Demək, bu gün krisa tutsas, hər ağa bir dən viskas hədiyyə. Var yoxsuna nə əhmdət peçal söhbətdir. Gəl digərdə oynayaq. Vəhannam oğlum. Mama vurdumu? Demişəm qoşulmaqlara. Sən ağzını çıxıram. Sən dinləməmişəm sən çıxdın? Evet geç kim istiyorsan değil kim istiyorsan çağır işte bir de açın söz değil de Hadi hop Hadi kalın kanka olsun bir tane tadına bakın Abi işte öyle bir şey ne yapmaz ki bu kadar var geri var Allah'ım Eee poko öyle benim kanım seni görme Bir de da adam gibi bir kapıda bir şey yatırdı Ayy hamamdan çıkmışam sana göz bala Ayda arasın hepsi kaçın! Bir sen var Teze şeydi Çoruk terdi Mama atın ben ölürüm yıma hazırca öl yok dayı bana geç çöreğ Ay mama versin evde çöreğ olur atın mama var be. Beh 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 be. Kayf Beh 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 da ay Ay bine kıza bak Hani Sörgü etmiş yattı Sörgü etmiş Yav vurma kime Kasaşçı ara o sen Ne, mi? ne, ne be Biraz canlı Az mal pete içim gezme Az belibi biraz şah tut, Sizden adam olmayacak Bakın öğrenin Ballağı mı düzelti az? <laughs> yanında piyabır Ha bu Ay ay bu isə söyləvərə. El oğraş. İstəsən gəlimdən sirim adılar. İstəsən başımda udurlar. Oy. Ley. Yoha çıxdı abı. Hə, deyəsən getdi. Gəlim, gəl. Bayaqdan da cəhənnəm olmuş işimizə görə. La bura balamı yeyəm of. Axırça məşqə başladım. İnşallah yar qətəna qədər. Hə, arı xuyaram. Ha bu ne Ay böyle koltuğun altına sıçmağı ve isicadır. öldü. Ama ben kompüter aldım. Dedesini kadar Aldan çalmış. Aldın oğlum. Yerde kalsın kılım. Kaçtım kaçtım tutacağım sizi ay bu ne? <laughs> <laughs> Mama macunum de. Ay bala ayağımdan taptalama vızgır çöle basmarı yerler teze silmişim. he. Eh? Çölü bura bak. Şşş ne var ey. Bir dakika üzüme bak da. Git komşum bir şey baksın. Yemek verma, ma, yemek ver. Ataba doldur da bu puh ağzından oldu. Kaka söz derim, bat al oça vermem. Ne diysene? Bakış şükür sana. Zor edin. Ay çıkarım canım, vol yok. Evi kömün ev kaldırsana.